bin sekiz yüz kişiydi. Stadımız yıkılma kararı alındı ve yeni stadımız olacak diye çocuklar gibi sevindik. Bir de baktık ki bize Aydın'dan yazılı bir evrak geldi. Yeni stadınız iki bin yüz kişilik olacak. bin beş yüz kişisi beton, beton, altı yüz kişisi prefabrik. Biz bu maçı on üç bin kişiyle seyrettik. Yani seksen beşte nüfus kırk beş binken iki bin sekiz yüz kişilik stat yapılıyor. Sene iki bin yirmi üç, iki bin yüz kişilik Söke'ye bu layık görülüyor. Bakın ben belki bugün tüm siyasi hayatımı bitirmiş olabilirim. Hiç umurumda değil. Ama benim Sökeli hemşerilerim bizi temsil et diye oraya gönderdiği, bakın tekrar söylüyorum, herkes vekil adayı olabilir ama bir ilçenin vekil adayıdır. Vekili vekil yapan halktır. Eğer benim Sökeli milletvekilim Söke'ye iki bin yüz kişilik stat yapmaya kalkıyorsa bu statta Sökespor'a top oynatmam. Bakın size seksen yedi bin kişilik Tire'nin stadını göstereceğim şimdi. Gördüm değil, burada daha iyi görün. seksen yedi bin kişilik Tire. Buyurun. Stadın nüfusu on beş bin. Lütfen karışmayın. Ağzınızı açmayın yandan. Bakın. Bu Tire stadı. Evet, geçen senede Burdur'da finaller oynandı. Burdur stadını da yine üniversite yaptı. Numan, Burdur stadını gösterir misin? Evet, Burdur'un nüfusu iki yüz bin kusur. yirmi beş bin kişilik stadı var. Benim Söke'min seksen yedi binlik Tire'den çok az değeri var.
Üç tane milletvekilinden görüştüm. Üçüne yardımcı olacağım diye çalışıyor. Ama benim milletvekilim, Söke milletvekilim, ben buranın başkanıyım diye Söke'ye ihanetlik ediyor. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Benim harcadığım maliyetimi versin. Kim yönetecekse Sökespor'u şampiyon yapsın. Ben yine bana verdikleri parayı yine Sökespor'a vereceğim.